Evet hemen.
Önce perdeler, perdeler, perdeler.
Perdeler çık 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 çık. Çarşafı marşafı hızlıca toplayalım.
Su istiyorum.
Ne suyu?
Camları sileceğim, su istiyorum.
Yerleri süpürmeden mi camları sileceksin?
Evet.
Cansu senden bunu beklemezdim Cansu.
Kadir, belki kadının tarzı öyle. Sen niye karışıyorsun?
Bak bak hiç ona girişme.
Hadi.
Yer süpürmeyeceğim mi?
Üstünü süpüreyim mi?
Neyin üstünü?
Tozları yere düşsün, sileceğim ya zaten bunu.
Ha tamam hadi. Ama yerleri süpürelim.
Tam yerleri süpüreceğim şimdi üstünü.
Cansu'nun bence bu işi biliyor aslında ama heyecan yaptığı için direkt plansız çalıştığından ötürü yanlış işlemlerden dolayı yaptığı yeri de tekrar kirletiyor.
Kadir bak sana plastik çiçekleri yıkamanın kolay yolunu gösteriyorum.
Hani?
Hazır mısın?
Evet. Ay ülkecek biz de sorunumuz neydi diyorduk. Şükür Türkiye olarak rahatladık.
Nasıl oldu ama?
Evet bir anda can suyu verdin çiçeğe. Canımsın. Allah seni bildiği gibi yapsın. Bugünün gün nuru da sen oldun benim için.
Ben kendim parçaladım, ben ellerimi parçaladım. Ben bu puanı kabul etmiyorum ya.
Ama dün öyle demiyordun Öznur'a. O puanı sil, ben onu hak etmiyorum diyordun.
İki de hak etmiyordum.
Şimdi neden bunu diyorsun?
Cansu bir saat.
Kolay gelsin.
Sağ olasın, hoş geldin.
Kolay gelsin. Cansu bir bakar mısın?
Şu an hiç bakamam.
Ama bak.
Cansu durdurdum süreni, ne diyorsa desin hele bir dinle.
Şimdi diyeceksin ki Nimet abla yine oynuyor diyeceksin.
Peçete. Peçete alabilir miyim bu arada?
Dur ben vereceğim peçete. Ha?
Oynuyor musunuz?
Hayır, oynamıyorum.
Buyurun, neden gelmiştiniz?
Temizliğine bakmaya geldim. Ve Cansu şimdi diyeceksin ki Nimet abla oynuyor. Önce komple bir süpürüp sonra silmeni beklerdim. Hem süpürüp hem siliyor. Hem süpürüp hem siliyor. Bu şekilde olmaz.
Yerleri süpür. Bir dakika, yerleri süpüreceğiz.
Bir saniye az otur.
Peşine sileceğiz.
Tabii ki. Tabii ki.
Sonra koltukları mı sileceğiz?
Hayır, bak şu şekilde. Önce koltukla, ama az önce gördüğümde süpürüp ya biri siliyordu, biri süpürüyordu. Bu şekilde olmaz.
Kim süpürüp kim sildi kız?
Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Bu şekilde salon
Kim süpürdü ki?
Bir
olmaz.
Kim süpürdü, kim sildi?
saniye, kim yeri sildi? Yeri kim sildi?
Bu şekilde kesinlikle kabul etmiyorum.
Kız beni dinle, kim yeri sildi?
Ya sen bir kere temizlikten anlasan bu yerin silinmediğini
Kesinlikle kabul etmiyorum.
Hayır, hayır gördüm, özellikle yeri şurayı sildin gördüm.
Anlarsın ya. Sen bu yeri nasıl birisi sildi diyorsun?
Nimet Hanım biriniz yeri süpürürken diğeri de sobayı siliyordu diyor.
Sobayı demiyor, yeri diyor.
Hayır diyor ki yeri sildin diyor.
Yeri mi sildiniz diyor.
Kız yer silinmedi ki.
Sen bir dakika, senin temizliği anlamadığını buradan öğrenmiş olduk.
Kesinlikle yani yer yani bu yani niye silindi ki?
Bu
Bu koltuğun tozu ne olacak?
yer silinmiş yer.
Buraya gelmeyecek mi? Kesinlikle kabul etmiyorum. Önce süpüreceksin, koltukların silinecek, en son sobanın tozunu alacaktı. Bence orayı silmişti. Ben öyle söylediğim için kıvırdı. Nimetten kaçar mı hiç bunlar?
Nimet Hanım'ın tepkisine göre ikinci kez sileceğim diyorsa çok yanlış yerden başlamış.
Ben sobanın sadece kabasını aldım. Gerçekten temizlik yapan bir insan olsaydın, gerçekten
Niye kabasını aldın özellikle? Koltukları alsana.
Bak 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 dinle dinle.
temizlik yapan bir insan olsaydın bu sobanın böyle silinmediğini ya da silinmemiş olduğunu anlaman gerekiyordu. Bu bir.
Gördüm, gördüm, geldim.
Yapmadım demiyorum, yapmadım demiyorum.
Ama silmedim diyor, kabasını aldım. Her şey bittikten
Kabasını
Ne kadar da
sonra derin.
aldım.
kabasını alsa benim için burada bitti.
Sen
Ay bu kadın her şeyi kestirip at.
Hayır, kesinlikle kabul etmiyorum Kadir Bey.
geçen gün beni rakip gördüğünü ağzınla söyledin, onun için böyle davranıyorsun.
Önce bak, şimdi önce koltukları bir süpürüp bir siliyor, tamam. Ama buranın tozu nereye gidiyor? Havaya mı gidiyor? Buraya gelecek.
Tamam ama tekrar derin sileceğim
Ben sana silmeyeceğim
Hayır, hayır
diyor.
demiyorum ki.
almayacaksın.
Hayır, sen anlamak istediğin gibi anlıyorsun.
Burada oyalanacaksın. Bak yanlış anlıyorsun beni.
Vakit benim vaktim, istediğim yerde oyalanırım.
Bak bu şekilde oyalanıyorsun yani sonra Nimet abla puanı düşürdü.
Anlamak istediğin gibi anlıyorsun. Hayır. Anlamak istediğin gibi anlıyorsun.
Aa, Nimet abla oynuyor. Çünkü Nimet abla doğal.
Sen birincisi baştan beni rakip gördün zaten. Rakip gördüğün için puan düşürecek yer
Seni mi gör? Bak detay detay dedin kesinlikle. Hayır.
Tansiyonum düştü.
arıyorsun.
Vallahi tansiyonum
Hayır.
Vallahi şu an benim de düştü.
düştü.
O kadar gerildim ki. Gerçekten temizlikten anlamıyorsun ya.
Daha dur salondasın. Daha banyoda görecek. Gerim
Gerçekten
Allah
gerim gerildim.
temizlikten anlamıyorsun, anlamıyorsun.
rızası için ne olur susun.
Gerim gerim gerildim.
Oynuyor derken ne kadar da haklıymışız ya.
Cansu hep böyle işte yaparım ederim diyor ama beni yanıltması lazım. O böyle anca konuşur. Pıtı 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 konuşur. Ama yapamayacak.
Bak ben sana mutfakta dedim ki, bak dinlemiyorsun ama dinlemiyorsun.
Nimet oynamıyor. Bak sen dinle bak Nimet abla. Bak bağırma bağırma Cansu.
Sesimi yükseltmek istemiyorum, dinlemiyorsun.
Burada sen benim kişiliğimi eleştirme.
Bir şey diyeceğim. Yok kişiliğine karşı bir şey söylemiyor.
Dinlemiyorsun ya.
Cansu daha fazla gerilmeyelim.
Bence de gerilmeyelim. Dinlemiyorsun çünkü dinlemek bilmiyorsun. Yaşın gereği dinlemeyi bileceksin.
Sen yaptığın zaman şöyle yaptın ben sinirleniyorum açıkçası.
Bak ben sana dedim ki sesimi yükseltmek
Bak.
Gel, gel biz çıkalım.
istemiyorum.
Gel, gel, gel.
Sesimi buraya kadar getirdin.
Tamam, tamam. Gel, gel.
Dinle ya. Önce bir dinlemeyi öğren. Adam akıllı karşına durmuş dinliyoruz seni ya. Önce bir dinlemeyi öğren. Ya diyorum ki saygımı koruyacağım, saygımı koruyacağım. Saygı maygı bırakmıyor.
Tamam sakin ol gel.
Hayır olmuyorum ya sakin sakin oynamıyor da ne yapıyor?
Gel, gel bir otur, bir otur. Tamam gel otur, otur bak. Gel, gel bir enerjin düşmesin gel tamam. Bir sakinleş.
Hayır düşürmeyeceğim enerjim.
Evet.
Zaten istediği bu.
Tamam.
Ben o kadın istiyor diye enerjimi düşüremem.
Ta haftanın başından beri Nimet abla oynuyor, Nimet abla oynuyor dediler ama Nimet oynamıyor. Temizliğiyle puanını verecek.
Yok böyle bir şey.
Tamam yorum yapsın. Yorum yapmasına bir şey demiyorum.
Ya tek sorun verdiğin cevabı duymuyor.
Zaten evet kadına bak 10 defa söyledim, dedim ki silmedim, silmedim. Kabasını aldım bıraktım, silmedim. Ben onun aralarına tornavida sokarak sileceğim. Ben onu silmediğimi söylüyorum, dinlemiyor ya, buradan girmiyor.
O direkt kestim attım diyor.
Girmiyor. Çünkü kesip atacak yer arıyor. 2 gündür aynı şeyi yapıyor. Tamam dün Aleyna'ya hakkını verdi. Aleyna'ya hakkını verdiyse sırf bizim yorumlarımız yüzünden verdi. Oynuyor oynuyor dedik. Sırf oynuyor dediğimiz için o puan. Ben aynen bakın ben oynamıyorum.
Oynamadığını göstermek için mi verdi?
Kıza hak ettiği puanı verdim. Yoksa Aleyna'ya çok güzel 2-3 yapıştırırdı dün o.
Kesinlikle oynadı. Aslında o 4 vermeyecekti. Daha düşük bir puan verecekti. Bana nispeten öyle verdiğini düşünüyorum.
Ha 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 hay. Resmen zaten Sevda bana onlarla gelmesin. Olumsuz bir vaka. O zaten bitmiş, kaybetmiş. O sadece bol keseden atacak.
Peki finalde size de 4 puan verirse ne yapacaksınız?
Özrümü dilerim. Gerçekten özrümü dilerim. Eğer hak ettiğim 4-5'ten geçtim. Hak ettiğim puan 2 ise hak ettiğimi verse bile özrümü dilerim.
Ben herkese hak ettiği puanı vereceğim. Cansu da finalde benden özür dileyecek.
Evet, salonda temizlik birazdan kaldığımız yerden enerjik bir şekilde devam edecek.
Tabii ben asla onun için modumu düşüremem.
Hadi.
Nimet yorumlarında çok abartıyor. Olumsuz yorumları çok ön planda tutuyor. Olumlu olan yerleri de olumsuz olarak yorumluyor.
Kendinize geldiniz mi?
Evet, geldim.
Evet geldik, dinlendik, kendimize de geldik.
Nimet Hanım niye böyle yapıyor?
Bence Nimet abla benim temizliğimden korktu. Kesinlikle korktuğunu düşünüyorum çünkü bu yorumları onu gösteriyor.
Ben Cansu'dan korksam Allah aşkına benim bu programda ne işim var? Kendime güveniyorum ki gelmişim.
Kendisi gerçekten temizlikten anlayan bir insan olsaydı ki anlamıyor. Oranın silinmediğini, sadece kabasının alındığını anlamalıydı kesinlikle. Yerleri sildin diyor.
Aynen.
Yerler silinmiş yerler mi? Ki
Peki sen biliyor musun bu kız ne yapmış?
Ben biliyorum Kadir ama kendisi anlatsın ne yaptığını.
Ne yaptın?
ne yaptım? Ben kızımı, bir tanecik kızımı doğurduğum günün sabah 6'sından akşam 10'una 11'ine kadar temizlik yaptım.
Sabahın 6'sından, yani normalde insanlar hamileyken bayanlar 8. aydan sonra artık yavaş yavaş ağırlaşmaya başlıyorlar. Çoğu kişi işe gitmiyor, evde bile aman yavaş hareket edeyim, dur kıpırdamayayım, merdivene sandalyeye çıkmıyorlar. Sen doğum yapacağın gün akşam sabah 6'dan akşam 10'a kadar temizlik yaptın.
Evet. Evet.
Bir de evden çıkıp hastaneye gittin, doğum yaptın.
Planlı programlı kadın, her şeyin zamanı var diyor.
Yo plandan değil.
Evet, doğuma daha var, biraz daha süpür.
Böcek. Böcek gördüm evde. Böcekten sonra.
Böcek için kalktın akşam 10'a kadar temizlik mi yaptın?
Evet.
Siz karnınız burnunuzdayken bile temizlik yapın, sonra Nimet Hanım gelip sizi eleştirsin. Olacak iş değil.
Sen ki kalkar da sabah 5'ten akşam 10'a kadar doğum günü temizlik yaparsan?
Kesinlikle çekemiyor. Kendisi yapmamıştır ha. Kendisi normalde yapmaz o kadar temizlik.
Bilmiyorum.
Gelmiş benim temizliğime laf ediyor.
Belki de canına çok kıymayan biridir.
O zaten sezeryanla doğum yapmış.
Onun zamanında sezeryan mı varmış?
Abartma Kadir, kadın kaç yaşındaki?
Hadi gel başla. Sen koltukları süpürmeye gir, ben de şu camın kabasını almaya giriyorum.
Evet. Tamam hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.